Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bir açıklamada bulunacağım. Sonra videoya geçeceğiz. Artık ben dedim ya 2 günde bir video gelecek. İşte o artık belli değil. Artık 3 gün içerisinde ne zaman attıysam bazen arda arda atabilirim. Bazen bir günde 2 video, 3 video atabilirim. İşte değişiyor. Şimdi ben bu açıklamayı yapıyorum. Bu arada abone olmayı unutmayın. Videonun da başlığını gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak işte. Ben videoya geçelim bence. Şimdi videoya geçelim. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Roblox'ta Jailbreak oynuyoruz. Gördüğünüz gibi işte Jailbreak oynuyoruz. Yanında Roşat var. Hoş gelmedin Roşat.
Hoş bulmadım Ahmet.
Yey, çocuk hoş bulmadım dedi.
Ah öldüm. Ha ölmemişim.
Hoş bulmadım, bulmadım.
Ahmet bu arada bugün yanımda Roşat yok. Ben yokum. Ben yokum şimdi.
Evet, Roşat kayıtlara karıştı. Kesinlikle öyledir ha.
Ahmet
Şimdi Roşat şehire gel. 3D şehir gelmiş. Miş muş muş. Bu arada arkadaşlar bu videoyu siz izlediğinizde saat 8-9 gibi inmiş falan olacak. Saat 9'da inmiş olacak. Belki siz çoğunlukla yarın izleyeceksiniz.
Yok bak.
Bunu farkına varın. Yarın video yok biliyorsunuz.
Trene kafa attım.
2 günde bir söz verdiğim gibi. Bugün ne olursa olsun bu videoyu yüklemeliyim. Değil mi? Roşatçığım. Roşat yeni gelen garaja gel.
Ahmet ben az önce...
Yeni gelen garaj.
Ha. Bu arada ben az önce trene kafa attım.
Roşat sende şu an 35K var mı? Yokmuş.
Yok ben de az önce AKM aldım ben kendime.
AK-47. Şey gelsene hele. Şey.
Ahmet çıldırdım. Ay tamam güzel.
Criminal Base'e gel. Yerüstü mekanı.
Şey gel hadi mücevherciye gel.
Yerüstü mekanı. Yo yo, yerüstü mekanına gel. Zaten yakındır yerüstüyle. Mücevherci.
Evet unuttum lan ben hiç unuttum. İşte şeydeydi.
Hatırladın?
Yarısı mekanı neresiydi?
Hani mücevherci yanındaki.
Ha, anladım hatırladım.
İşte. Bak mücevherci değil.
Geliyor. Ama arada bir bak bana söyleyeyim mi ne oluyor?
Beni görün. Ne?
Işınlanıyorum bir yerlere, oyun çıldırmış. Hani uzun zamandır girmemişim ya.
Neredesin? Bak havada sana bakıyorum yok.
Bana kızıyor. Ben bankadayım, bankaya gel, bankaya gel.
Tamam bak önünde bekle. Sana bir şey göstereceğim. Yeni gelen şeyleri. Şehir böyle 3D oldu ya.
Geliyorum. Evet.
3 boyutlu süper. Sana yeni gelen bir şeyleri göstereceğim. Atla bu ara. Bak Roşat. Hile açmış kendisi.
Bekle bakayım açık mı?
Yo yo açık değil. Atla bin.
E sen de açmışsın. Sen de açmışsın.
Yo, ben şu an açmıyormuşum.
Açmışsın. Donatın var mı?
Yok. <laughs> Şaka şaka var tabii. Bu ara sen yeni gelmiş.
Bak benim hilem Ahmet bak izle. Feneri dışarıdan çıkartabiliyorum. Bir dakika bak donatım dışarıda izle.
Bak. Bak. Eskiden burası yoksa hatırladın. Bak yeni bir yer gelmiş. Görüyor musun burayı?
Evet. Hı hı.
Bak. Burada kim var?
Ay gemi. Kaç TL? Ay.
35K. Ben almışım bunu. Atla. Yanıma atla. Yes.
Bas gaza Ahmet bas gaza.
Bak.
Kim tutar seni bas gaza.
Bak açılıyor. Bak burada polisler böyle atlanır ha. Buradan dev gemi falan geçiyor.
What the?
Görüyor musun? <laughs> Süper.
Evet.
Değil mi?
Ve suyun altına bakayım, suyun altında çimen var. What the? Adam direkt Ahmet.
Onlar yosun.
Adam direkt koymuş suyu bak alta bak.
Hele.
Hiç uğraşmamış. Böyle altındaki çimenlere falan yosun yapmamış. Direkt çimenin üstüne su koymuş.
Yok yok ya. Diyor böyle diyor. Yok yok. Diyor. Değil mi?
Evet.
Suda biraz dolaşalım. Roşat Efendi ile.
Evet benim burada sıkamıyorum. Çok kötü bir duygu.
Roşat bin bin.
Ay, ay tamam ben böyle iyiyim, ben böyle iyiyim.
Bin. <laughs> Yeni gelen gemiyi göstereceğim sana.
Atlayacağım. Ay! Varlıklarımı atlayacağım.
Bin bin, gemi batacak.
Vay.
Bin.
<laughs>
Roşat gel gel bin, gemi batacak.
Ahmet çok hızlı yüzüyorum ha. Bekle şu hızı kapatayım yoksa ben <laughs> çıkacağım bir yerlere.
Bin. Flash. Bin. Yeni gelen gemiyi bari göstereyim sana.
Bir de varlıklama atlamak istiyorum.
Yok. Al işte.
Tamam ben senden hızlıyım.
<laughs>
Sen sür sür. No benden hızlıyım çocuk.
Heh, tamam gel. Gel bin. Bin bir.
Çık.
Bin bir. Bin. Bin. Bin ne olur bin.
Geliyorum. Uy, dur bir dakika. Biniyor.
Bin E'ye bas.
Hızlı kapattım.
E. E'ye bas. Bin.
Bu arada yanda bir yer daha var ha bak. Ortada bir yer daha var.
Onu boş ver. Sana asıl önemli olan yeri göstereceğim.
Ahmet ben gemide mesela silah sıkabilirim gerçek hayatta. Burada niye sıkamıyorum?
Bak. Şelaleyi görüyor musun?
Bak. Evet.
Böyle dönüşümüzü alalım.
Aman tanrım.
Bak ne var.
Eskiden şeytanların yaşadığı yer.
<laughs> Moana'nın yeridir ha burası.
Ama
Bak.
hey, bu Moana. Ben dün Moana izledim.
<laughs> 1 milyona korsan gemisi.
Herkes davul yok. Davul, davul çalacağım. Bong bong ah ah.
Roşat.
Bom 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 ah ah.
Sınırsız para ilesini alacağız böyle. Bineceğiz. Sonra Moana gibi.
Sen tam bir Ahmet.
Roşat bin. Atla. Küçük gemimiz.
Beynimde söyleyeyim mi ne olacağım dedi. Bana kız olacağım dedi ya.
Roşat gemi dönüyor. <laughs>
Bana kız olacağım dedi.
Bu ilde burada kanatlı kral chest'i çıkmış.
Bana kız olacağım dedi.
Roşat.
Ne gel?
Biner misin?
Ay denemiyorum, denemiyorum Ahmet.
Onu alırsın. Alırsın.
Denemiyorum.
Bin.
Denemiyorum. Ay.
Roşat boğuldu. Roşat alın.
Geliyor.
Hele şükür. Tamam hadi kapat. Videodayım ben. Baskın yiyorum arkadaşlar. Roşat'a video çekeyim. Baskın yiyeyim. Bas gaza şimdi. Bütün yolu şimdi geri döneceğiz değil. Map'i dolaşak. Bak bu arada map'te bak. Burada yanardağ var. İniş yapalım. Gel bir.
Bakayım, bakayım.
Gel gel. Gel. Yanardağ.
Bye. <laughs>
Yeni geldi ha bu yanardağ.
Bakayım yanardağ.
Buranın üstünde.
Ay içine atladım. Ahmet içine atlayayım mı?
Çık çık. İçine atlama çık. Arkadaşlar ben buradan çıkamıyorum Roşat kadar iyi bir hilem olmadığından.
Ben donat. Ahmet! Ah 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 öleceğim ah. Az kalbim var. Donat. Donat hayatımı kurtar Donat.
İnşallah gemiyi kaybetmemişizdir. Yoksa bütün günü yürüyeceğiz.
Burada. Ahmet Ahmet. Ahmet gemi gitmiş.
<laughs> Yo yo burada ben.
Ahmet!
Roşat seni kurtaracağım.
Ah!
Neredesin? Sahilde misin?
Ahmet bana gel bak. Bak ne oldu? Arkana bak, arkaya arkaya gel, arkaya arkaya.
Tamam. Süper gemi sürüyorum ha.
Ahmet resmen. Hayır hayır bak. Hala uçuyorum ben.
Suda öldü. Suda öldü. <laughs> Roşat suda bayıldı. Roşat.
Wow. Paraşüt açtım altta oha.
<laughs> Atla la gemiye. Atla.
Wow.
Bin bin.
Geliyor. Wow, balıklama.
Sen bu gemiye biriktiririz Roşat. Birlikte yarış yaparız, gemi yarışı.
Büyüğünü alacağım 1 milyon TL.
<laughs> Moana gibi Karayip Korsanlar yaparız ha. <laughs>
Moana. Moana.
Bak Moana'nın burada suyla eğleştiği bölge.
Ay su. Sen balıklar üstüne çiş yapsın.
<laughs> Bak sen bu geminin özelliği. La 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 la. Has. <laughs> Gemi karada yürüyor.
Ahmet ölmek istemiyorum. Ay, Ahmet 360 derece döndü. Dı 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 dı.
Biz map'i böyle dolaşıyoruz. Bıktık la biz.
Benim oyunum dondu şu an. Heh, geri oldu.
Roşat gel. Gel burada kumdan.
Oyunum çok kasıyor, bir dakika. Ahmet gel yarış yapalım.
Bu hileyle kasar tabi.
Ahmet içe girdim.
Oh! Tövbe tövbe. Daha böyle tutmuş gel bana diyor. Gel seni öpeceğim. Daha öpüyor ya. Daha öpülür mü?
<laughs>
Dağ yolculuğu yapıyoruz Roşat. Temiz hava da almış oldun. Değil mi? <laughs> Roşat bol oksijen içti.
Aa, Ahmet. Ay.
Roşat şu an çok fazla oksijen içtiğinden hayatını kaybetmeyi göze almıyor.
Roşat sen de gel.
Ahmet. Bak.
Gel gel, burada araba koymuşlar. Gel gel arabaya binek.
Sen beni ettin inşallah.
Roşat, Ferrari buraya koymuşlar.
Ahmet beni trene bağladılar.
Roşat, Ferrari buraya koymuşlar ha. He, şu an Ferrari bende.
Ahmet beni trene bağladılar. Bir gelip beni kurtarır mısın lütfen?
Öyle tamamdır. Bağladım. Bin.
Arabayı bana ver.
La bilmiyor da. Çocuğa söz geçiremiyoruz maalesef. Şimdi araba falan esse deme ben öldüm. Bak öldü.
Bir dakika. Heh, oyunum donması geçti. Geliyor. Ahmet benim oyunum
Hile açarsa tabi donar. Hile açsa bende de doluyor.
çok kasıyor şu an.
Bende de donuyor hile açınca. O yüzden Turkish Clan'de normalini açıyorum.
Ahmet.
Al işte video bitecek bin. Salak. Al işte.